Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte Bloons TD 6 oynayacağız. Oyun bildiğim bağımlılık yapıyor. Zaten seviyeme bakılırsa anlaşılır. 64 seviye. 64 seviye. <laughs> 64 Kit. Tabii ki de ben uzman seviyesinde oynayacağım, şaka. İleri seviyede oynarım ancak. Uzmanı nasıl geçeyim? Baksana oğlum haritaya. Bir dakika ya, oynayayım ya. Belki geçerim hadi. Hadi oynayayım belki. Belki geçerim. Geçeceğime inanmıyorum ama hadi bir geçerim belki. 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 Ya sen bir işe yarıyor musun? Yaramıyorsun. Sen bir git. Bu haritada acaba helikopter işe yarar mı? Çünkü arkadaşlar göstereyim bakın. Bu her yere ateş ederken bakın gördüğünüz gibi bunun arkasına saldırı yapamıyor. Yani burada illa su kullanacağız. Ben yine de bir denerim. Ben şuraya bir tane koyayım. Tabii ben bir şey olmadan yapamıyorum. Neydi ya? <laughs> Ne olduğunu unuttum. Bir şey dedim ama ne olduğunu unuttum. Bir dakika, oyunun müziğini kapatıp sesi açacağım. Patlatma sesleri çok güzel. Ya da müziği de azıcık açalım. İnşallah müzik telif değildir. Zıjdı. Yalnız mavi bulanlar sıkıntı çıkartıyor. İkiz tabanca. İkiz tabanca. Aha her yere. Her yere şimdi. Şimdi her yere vuruyorum. Havada patlama yapıyor. Nerede demek geldi. Ha yok. Aynen başka bir şey lazım. Ücretsiz manyak. Seni şuraya koysam. Bir dakika ya. Acaba ben bunu buraya koysam o saldırı yapabilir mi? Ücretsiz sonuçta. Tabii benim için ücretsiz çünkü bu bir dakika ya. Eğer oraya gidebiliyorsa harika olur. Ben sana basacağım arkadaşlar. Hayır. Yok. Geçemezsek bir daha başka bir taktik deneyeceğim.
Havada patlayan oklar ihtiyaç lazım. Lazım. Bayağı lazım. Bir de 350'ye bir tane daha denizaltı alacağım. Yalnız şu pat pat sesinden de sesim gelmiyor olabilir. Neyse. Havada patlayan oklar çok işe yaradı lan. Of. Çok <laughs> çıldırdı. 1190 lazım şimdi. Keşke şunu parayla satabilsek, ücretsiz koyuyoruz. <laughs> Ücretsiz koyuyorsak ücretsiz de satacağız yani mantık. Hayır. Hayır. Üçlü silahlar. Üçlü silahlar diyorum ve bam. Bence güzel oldu ha. <laughs> Yenilmez olacak. Yeniliriz de yenilmez değiliz aslında. Şuraya ben bir tane gemi koydum. Bir de dikenli oklar diyerek tabanca mı bas? Yok ya, daha uzun menzil. Gelişmiş istihbarat. Dikenli oklar. Kızgın uçlu oklar çok önemli çünkü kurşun balonları patlatabiliyor. Kurşunları normaller patlatamıyor. Yalnız balistik füze dememem lazım. <gasps> Ay, sen görebiliyordun, niye saldırmadın? Evet. Dedi ki zurna zırt dediği yere. Şimdi şuraya da koymamız lazım. Şimdi şu 500 bayağı lazım. Aslında yüksek istihbaratı olduğu için şuraya gelince vuracaklar hemen. Hemen 540 lazım. Hemen 540 lazım. Hemen 540 lazım. Kamuflajları bir şey yapsın. Patlatamıyor da kamuflajları belirli etsin. Bak bu patlatabiliyor işte kurşunları diye. Yüksek istihbarat diyeyim. Oradaki kurşunlar. Oradan kurşun gelirse. Aslında güzel taktik lan. Radyoaktif basmayacağım çünkü bunların özelliğini götürüyor radyoaktif. Kamuflajları patlatabiliyor ama. Bakın şu anda bakın. Kamuflajlar geldi, hemen nasıl belli etti kamuflajları.
Sen de diken nokta basacağım. Şuradan bir tanesini radyoaktif yapabilirim. Onu söyleyeyim. Ay ben ne yaptım? İşte mal olarak bunu gerektirir. Hayır. İşte mal olarak bunu da gerektirir. Bu arada 35'e kadar gelmiş. İkinci taktik şuydu. Sen vur onları. Şimdi bu arada otomatik başlatmayı kapatayım da. İki tane denizaltı koyacağız. İlk önce denizaltılarını koyup sonra geliştirmelerini basacağız. İkinci taktik de oydu. İlkten geçmiş olabilir ama diğerleri geçmiyor. Şöyle koyacağız. Bir dakika lan. Denizaltı noktaları ekstra dönüyor. Dönerek. Bana mı öyle geldi yoksa harbi öyle mi? Denizaltı galiba şöyle bir özelliği var. Düdümlü vuruyor. Güdümlü. Düdümlü müydü, güdümlü müydü lan? Hangisiydi? <laughs> İşte bu. Neyse. Devam ki. Bu ikinci deneme, ikinci denemeden sonra videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu çok sevmez. İnmiş. Hepsi daha hızlı menzil basacağım. Bu ikisine daha büyük menzil daha iyi oldu bence. Zaten daha büyük menzil daha iyi olacak. Çünkü daha daha. O kadar fazla daha dedim ki. Bak şimdi de daha dedim. Şimdi de dedim. Neyse. Çok boş yaptım. <laughs> Hadi kardeş. Oyun bağımlılık yaptı bu arada bana. O yüzden 64 seviye oldu. 61 miydi? 64 müydü? Artık o kadar şey yaptım ki yani. Hatırlamıyorum kaç seviye olduğunu. Ortadakine basacağım ben ilk. Gelişmiş istihbarat mı? Tabanca mı? Gelişmiş istihbarat daha iyi.
Kurşun gelecek. Kurşun gelecek. Bir dakika, 24. Suya batma desteği var. Kamuflajlı geldi bir tane. Onu kaçıracağız şimdi. Kardeş sen kendi tarafına vursana, oradakini ne yapıyorsun? Suya bat. Böyle kalıcı olarak şey yapsın. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Geçmiş istihbarat bastım hepsine. Diğer atıcıların yeri çekebilir. Son deneyişim. Bunu belki yapar mıyım bilmiyorum ama galiba hepsini satıp ben helikopter koyacağım. Evet. Helikopter görüyor inşallah bu arada. 1730 lira. Pushed. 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 <laughs> Ne diyorum oğlum ben? İkiz tabanca basacağım bu arada. İkiz tabanca önemli. Ya hayır. Bak yetmezse özel güç de basarım he. Vallahi diyorum. Şurada benim özel güçlerim var. Hepsini basarım. Bir dakika lan benim. Aa. Benim şeylerim var. Daha büyük, daha uzun menzil. Havada patlayan basacağım. Geliştirilmiş istihbarat şu anlık bir işe yaramıyor çünkü. Bam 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 bam. Aslında geçmiş istihbarat böyle kullanabilirim. Şu iki tarafı koyacağım. O zaman da her yeri görür. Tabii bir tanesini de daha uzun menzil basacağım. Şuradakini. Şöyle şuradaki. Sana daha uzun menzil basacağım. Çünkü zaten. Aha bak şimdi her yeri görecek bu. Geçmiş istihbarat deyince. Hem ekstra böyle daha fazla vurmuş oluyorlar. Hem daha iyi oldu lan. Evet. Bu taktik kesin işe yarayacak daha eminim.
Videonun ilerleyen kısımlarında göreceğiz artık. Hadi bakayım. İnşallah sesim geliyordur. Bu arada Pet Simulator X videosu çekeyim mi arkadaşlar Roblox'ta? Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Zaten oyunu neredeyse bitirmişim ya. Bir tek Angelus çıkarmadım kaldı. O da oyundaki son mythical pet. Bütün petleri çıkardım, Angelus kaldı. Tabii eski petlerden Bobcat, Pok. Gözüm kamaşıyor. Yüksek istihbarat. Daha önemli değil. Sağlık. Bu arada bu videoyu şu anda saat 10'da falan çekiyorum. Umarım her şey kayıtta. Mega altı bastım ya. Ben de havada patlayan ok bastım. Lan havada patlayan ok lazım. Ay ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Benim gerizekalılığım işte. Şimdi bak, son taktik bu. Son taktik bu arada bu. Başka taktik yapmayacağım. Nasıl 99? Affedersin, nasıl kaçırmayı becerdin? Ne kadar böyle? Ağzımı bozdurmayın. Bu arada 6 Eylül'de okullar açılıyor. Bazıları seviniyor, bazıları üzülüyor. Mesela ben seviniyorum yani. Tavşan mı yiyeceğim? Hem yine maç yaparız. Pat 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 ses geliyor bu arada. Şunu da şuraya koyacağım yani. Şunu da şuraya koyacağım. Öylesine dur. Bir dakika ya şu. Bir dakika ya. Ben otomatik başlatma demeyeceğim. Bir dakika ya, ben bir durduracağım burayı. Ana bu ne? Oraya bastım, bir şey çıktı. Açıl. Ben yeşil yan. Sonra burada sarı bir şey çıktı. Sonra burada da bir şey yaptık. Şimdi bir şey çıkacak galiba. Başka bir şey var mı? Hop bakayım. Bakayım başka nere var.
Sanki şurada bir şey var gibi bak. Tam şurada bir şey var gibi de. Böyle kare yapmış orayı. Kare var. Kare var. Bir dakika, onu ben niye? Bu arada satınca veriyor mu o kadar? Vermiyor. Neyse. Açıl. Bastım. İlk önce bunu açtım, buna bastım. Sonra bu ne biçim bir şey lan? Burada bir şey var da kesin. Ben YouTube'dan bakarım, bir şey vardır kesin. Var ya, burada kesin gizli bir şey var. Eminim. Eminim ki gizli bir şey vardır. Bu arada orada bir şey dedi ama okumadım. Ben şimdi seni koysam. Sen şuradan göremiyor musun? Peki buraya koysam şöyle. Şöyle koyabiliyorum. Hadi koyabileyim hadi. Aha. Hadi hemen şuraya koş. Hemen koş oraya. Sen orada savun. Aha. Al işte, oldu. Harika. Müthişim oldu lan. Müthiş oldu. Dörtlü oklar bu arada diyeceğim. Dört ok atsın. Ay. Sıçtık mı? Yo. Yes. <laughs> Bağırarak yes demem. Hadi iki yerine dört ok fırlat. Tamam. Takip basacağım sonra. Evet, konumu oraya kilitle. Sonra takip gelince takip basacağım. Şimdi IFR basmam gerekiyor. Takip ile IFR. Komançı uçağa basacağım bir de. Savunması. Kardeş. Devriye. Hayır, devriye noktaları şura ve şura. Öyle yapsam oluyor mu? Aa, çok berbat oldu. Devriye noktaları bura. Konumunu şuraya kilitle. Kardeş, konumunu kilitle şuraya. Berbat oldu ama. Takip basmam lazım acil. Bir de IFR lazım çünkü 24 ülke. Ay, bir de şey unuttum ben.
İlk yaptığım taktik bence çok güzeldi. Bu taktikler berbat oldu. Tamam, bir de kardeş, ne biçim hareket ediyorsun? Helikoptere geliştirme geldi. Apache uçağımı Chinook desteği. <laughs> Chinook. <laughs> İsmi çok komik. Hemen hemen burası da hemen hemen koy. Koymadı diye. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve Onurlu Çocuk kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.